Sayın Dekanım, çok değerli meslektaşlarım ve sevgili gençler. Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı ile Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü olarak müştereken tertip ettiğimiz Türk Kültüründe Nevruz isimli panele hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle buraya konuşmacı olarak katılacak çok değerli hocalarımızı takdim etmek istiyorum ve çağırmak istiyorum. Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Özkul Çobanoğlu hocamız. Yine Hacettepe Üniversitesi öğretim üyeleri çok değerli hocalarımızdan Profesör Doktor Metin Özarslan hocamız. Son olarak da Anadolu Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Selahattin Tolkun.
Size bir seneni getirdik. Şöyle mi bırakalım? Şöyle bırakırsak.
Bu Nevruz'un belli bir noktada remzidir. Çok teşekkür ediyorum. Bugün nasip olursa çok değerli hocalarımızdan Nevruz'un hüviyetini hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Ve Türk dünyasının çeşitli yerlerinde ne şekilde kutlanıldığını örneklerle görmeye çalışacağız. Özellikle ben paneli açmadan önce belli bir noktada Naili'nin herhalde bu Nevruz'u en iyi şekilde ifade ettiğini düşündüğüm şu beytiyle açmak istiyorum. Merhum diyor ki, cülûs edince hamel tahtgâhına hurşit, berat-ı işreti tecdid olundu rindana. Ki biliyorsunuz Nevruz güneşin Hamel burcuna girdiği gün olarak kabul edilir. O dönemlerde özellikle sultan değiştiği zaman verilen beratlarda yenileniyor. Tabii artık Nevruz Sultanı gelmiş ve bunun remzi olarak da güneş Hamel burcuna tahtını kurmuş. Öyle olunca artık rintlerin işu işrete başlama demleri gelmiş. Ha, böylesine de bir hüviyeti var Nevruz'un. Ve hemen akabinde Nef'i'nin hasreten şu üç beytini anarak geçmek istiyorum. Hocalarımızın da müsaadesiyle. Nef'i meşhur bir kasidesine şu beyitlerle başlıyor. Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhden. Açsın bizim de gönlümüz saki medet.
Sun camı cem. Erdi yine ürdü behişt, oldu heva amber sirişt. Alem behişt, ender behişt, her guşe bir bağı irem. Gül devri ayş eyyamıdır, zevk-i sefa hengamıdır. Aşıkların bayramıdır, bu mevsimi ferhunde dem. Evet, özellikle biliyorsunuz ilkbahar canlılığın, yeniden oluşun remzidir. Ve belli bir noktada bu canlılık baharla birlikte kendisini tezahür ettirir ve gösterir. Ve ilkbahar rüzgarı esmeye başlamış, etraf güllerle dolmuş ve sanki cennetten bir köşe haline gelmiş. İşte böylesine bir oluşum ister istemez insanlarda öylesine deruni bir tesiratını gösteriyor ki o gün çeşitli milletler tarafından kutsileştiriliyor. Ve o günün belli bir noktada himmetine dini ya da milli çeşitli ritüeller oluşturuluyor ve bunlar da genellikle o milletlerin kültürel ögelerine göre oluyor. İşte biz belli bir noktada bugün Türk kültüründe bu baharın gelmesiyle birlikte oluşan Nevruz dediğimiz anlayışın nasıl teşekkül ettiğini, nasıl geliştiğini hocalarımız vesilesiyle sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Ben ilk sözü çok değerli hocamız Profesör Doktor Özkul Çobanoğlu'ya vermek istiyorum. Kendileri bize ilk etapta Nevruz'a, yani bahar bayramlarına hangi açılardan bakılabilir hususunda şöylesine genel bir bilgi aktarımında bulunacak. Buyurun Sayın Hocam.
Sevgili dinleyiciler, sözlerime başlarken hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Biz halk biliminde bayramları kökenini topluluk hayatından alan kolektif olgular, yapılar olarak <clears throat> tanımlarız. Ve bunlar içerisinde de Nevruz'un da yer aldığı bahar bayramı, mevsimlik bayramlar çok özel bir kategoridirler. Şimdi Nevruz'a veyahut e, mevsimlik bayramlara iki genel e, halk bilimi kuramıyla yaklaşabiliriz, bakabiliriz. Birincisi bizim çok eski ama yer yer hala kullanılan köken paradigmasını, orijini, kökeni, kaynağı daha ziyade araştıran tarihi coğrafi Fin metodu dediğimiz metotla. İkincisi de e, Yapısal ve işlevsel kuramlar doğrultusunda Nevruz ele alınıp incelenebilir. Yapısal ve işlemsel, işlevsel açıdan baktığımızda yirmi bir Mart Kuzey Yarımküre'de aşağı yukarı ekvatorla dönenceye kadar olan bölgede hemen hemen bütün kültürlerin önemli kabul ettiği bir gün. Bunun nedeni yirmi bir Mart tarihi etrafındaki yapısal ve işlevsel özelliklerdedir. Tarihin çok eski çağlarından beri yirmi bir Mart'ta gece ile gündüzün eşitlendiği gerçeği fark edilmiştir. Biz şimdi ayağımızda poliüretanlı ayakkabılar, sırtımızda poliüretanlı elbiseler, yavaş yavaş böyle tabiattan kopmuş ayrı bir varlık gibi bir yanılsama içerisindeyiz. Her şeyi son yüzyılda, on dokuzuncu, yirminci, yirmi birinci yüzyılda icat ettik zannediyoruz. Ama oysa birçok olgu binlerce, on binlerce yıldır biliniyor. Yeryüzünde e, takvim e, insanoğlunun en eski icatlarından birisi, binlerce yıllık icat. Dolayısıyla yirmi bir Mart'ın ve tabii ki diğer gün dönümlerinin de fark edilmesi, yirmi bir Mart'ta geceyle gündüzün eşitlenmesi önemli. Başka? Yaygın olan, e, geçim tarzı hayvancılık. Hayvancılık açısından, e, yirmi bir Mart tarihi çok önemlidir. Çünkü kışlakta geçen zamanın biteceği vakittir. Bir başka ifadeyle göçerevli hayat tarzını yaşayan topluluklarda yıl, özellikle biz Türklerde yıl ikiye ayrılır. Yay ayları, yaz ayları veyahut kış ayları. Yaz aylarında yaylada, yaylakta, kış aylarında kışlada. Kışlada hayvancılık onun belki de en zor zamanıdır. Yazdan biriktirdiğiniz ot ve diğer yemlerle hayvanları dam altında besleyeceksiniz ve Nevruz'la beraber bu defa yaylaya çıkacaksınız. Bir taraftan hayvanlar kuzulayacak, döl dökecek ve siz yolda yavaş yavaş belli bir, e, meratip içerisinde zamana, zemine, mevsime göre hayvanları yaya yaya yaylaların en uzak noktasına kadar çıkacaksınız. Sonra güze doğru tekrar döneceksiniz ve Etlik Bayramı'nda, Etlik Bayramı yani Güz Bayramı, güzün yayladan inen, kışlaya girmezden önce en besili hayvanların kesilerek, kurutularak, kavrularak veya diğer yöntemlerle altı ay boyunca kışın yenilecek etin hazırlandığı bayramdır. Etlik Bayramı adı verilir. Ankara'nın Etlik semtinin adı da buradan gelir ayrıca. Başında da bayram var, sonunda da bayram var.
Dolayısıyla göçerevi topluluklar açısından Nevruz yahut yirmi bir Mart son derece önemli ve yılın başı olarak adlandırılıyor. Zaten bildiğiniz gibi yeni gün anlamındaki bu kelime Türk boylarının birçoğunda yengi gün, yeni gün, ulustun ulu günü gibi adlandırmaların yanı sıra cılpası, yılbası, yılbaşı gibi adlandırmalara da sahip. <clears throat> Tarımla uğraşılan topluluklarda da yine Mart ayı yirmi bir Mart önemli. Çünkü Ekim ayında ektiğiniz ekinlerin durumu nedir? Kar yağdı mı, yağmadı mı? Toprak tam tutuyor mu, tutmuyor mu? Dolayısıyla ziraatla da uğraşsanız, toprakla da uğraşsanız, hayvancılık da yapsanız ki yakın zamana kadar bu iki temel geçim kaynağıydı. Ee, Nevruz önemli bir yere ve role sahip hayatta. Ne olacak? Aç mısınız? Kıtlık mı olacak? Yeterli ürün olacak mı? Olmayacak mı? Onun belirlendiği, belirlendiği zamandır. Bu nedenle de Kuzey Yarımküre'de e, dönence ile neredeyse ekvator arasındaki bütün uluslarda önemli bir tarihtir yirmi bir Mart. Ha, İranlar Nevruz demiş, biz e, yeni gün demişiz, efendim yılbaşı demişiz. Başka? Tarihte bir söz söyler, e, orada kalmaz tarih. Toplumsal yapı tek sözlü yapı değildir. Kültürel katmanlar vardır. Daha güzel bir, şık bir ifadeyle bir Amerikalı halk bilimcinin halk bilimi nedir sorusuna verdiği şu güzel cevabı nakledeyim size. Halk bilimi yahut folklor bazen eski şişelerde yeni içecektir. Bazen de yeni şişelerde eski içecektir. Dolayısıyla biz bugün buna uygulamalı halk bilimi diyoruz. Yani çok eski bir gelenek formuna yeni unsurlar katarak onu yeniliyorsunuz. Hayatına devam ediyor. Eski anlamlarını kaybediyor bir ağacın dallarının, işte yapraklarının düşmesi gibi yeni yapraklar çıkıyor, yeni anlamlar kazanıyor. Ve böylece o yüklendiği yeni anlamlarla, yeni işlevlerle yaşayabiliyor kültürde unsurlar. Bu noktada tarihi coğrafi film yönteminin bakış açısıyla e, konuya Türk kültürü bağlamında bakabiliriz. Bizim yüklediğimiz en eski anlam e, cennet mekan Ebu Gazi Bahadır Han'ın sanki yirminci yüzyılın sonunda bu bizim evlatlar Türkiye Cumhuriyeti'nde kendi haklarını koruyamaz olacaklar, kendi bayramlarına sahip çıkamaz olacaklar. Bir takım eşkıya, mahlukat bunların bayramlarına sahip çıkacak. Biz şimdiden yazalım da farkına varsınlar, bayramlarına sahip çıksınlar diye O muhteşem dedemiz sözlü kaynaklardan derlemiş, not etmiş. Ergenekon'dan çıktıkları günü Türkler belirlemişler, yılbaşı olarak belirlemişler ve o gün yirmi bir Mart imiş ve her yıl yirmi bir Mart'ta hanlar, yöneticiler o günün anısına Örs'te demir döverlermiş. Bunu birileri bugün yazıyor değil. Bunu üç yüz sene önce Hive Hanı Ebul Gazi Bahadır Han yazıyor. Dolayısıyla <laughs> e, meseleye e, vakıf olmayanlara bunu özellikle altını çizin, söyleyin. Daha sonra Türk kültür tarihinde yeni anlamlar yüklendi Nevruz'a. İslamiyet'i kabul ettik, İslami e, dönemde, devrede dünyanın yaratıldığı gün, Hazreti Ali'nin doğum günü, efendim Hazreti Musa'nın e, Kızıldeniz'den geçtiği gün, Hazreti Ali Efendimizle Fatma Validemizin evlendiği gün, pek çok yeni anlamlar yüklendi. Yüzlerce anlam yüklendi ve bu anlamlar etrafında değişik ritüeller oluştu. E, resmi kültüre, yazılı kültüre yönelik gelenekler oluştu ki Ahmet Kartal Hocam bunlardan örnekler verdi. Klasik şiirimizde Nevruziye denen örnekler. Dolayısıyla e, iki cümleyle anlattıklarımı özetleyip e, oturayım. Birincisi, Nevruz gibi bayramlara, mevsimlik bayramlara birçok bakış açısıyla bakılabilir, yorumlanabilir. Bunlardan birincisine göre, yapısal ve işlevsel bakış açısına göre bu tarih hem hayvancılık açısından önemli bir tarihtir, hem ziraatçılık, tarımcılık açısından önemlidir. Bu nedene bağlı olarak da Kuzey Yarı Küre'deki dönence ile ekvator arasındaki bütün milletlerin kültür hayatında önemli bir gündür. Tarihi coğrafi film bakış açısıyla da her millet değişik dönemlerinde bu özel günlere yeni anlamlar, farklı anlamlar yükledi, yüklemeye devam ediyor. En eski bizim yüklediğimiz anlam Ergenekon'dan çıkış günü. İslam medeniyeti döneminde yüklendiği, yüklediğimiz pek çok anlam var, birkaçını sıraladım. Yeni dönemle ilgili tekliflerim de var. Onları da inşallah bir dahaki turda size aksettireceğim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Birazdan tekrar hocamızla beraber olacağız. Şimdi Metin hocamız bizlere Anadolu dışında Nevruz geleneğinin nasıl olduğunu Türk dünyasında bize özellikle Kazakistan merkezli bu turda bahsedecek. Buyurun hocam.
Değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerek Ahmet Hocam'ın, gerek Özkul Hocam'ın e, girişlerinden sonra ben daha spesifik olarak bizzat e, iştirak ettiğim, bizzat yaşadığım Kazakistan'daki bir Nevruz e, kutlamasını, Nevruz Bayramı'nı pratikte nasıl olduğunu e, yazmıştım daha önceden. Bunu sizlerle paylaşmak isterim. iki bin bir e, sömestresinde ben bahar aylarında Kazakistan'da Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde görevliydim. E, Nevruz gelip çattığında biz tabii Türkiye'de e, ki algıyla düşündüğümüz için bizim için Nevruz işte babalarımızın, amcalarımızın ya da dedelerimizin